Git evinde yat oğlum. beş yüz lira için değer mi bu eziyet?
Değer Yakup. Sen parasızlığın ne demek olduğunu bilir misin?
Sen parayı ne yapacaksın Hüseyin? Zaten bedava yaşıyorsunuz. Şu kahveye hiç bir güne bir gün çay parası ödediniz mi?
Ya ışığı kapat Yakup. Sinirimi bozma benim.
Ben çıkıyorum Hüseyin. Hadi Allah rahatlık versin.
Uykumu bölme Yakup. Defol git.
Ha sabahleyin ben geldiğimde uyanmamışsan öperek uyandırırım, haberin olsun. Oo Hüseyin kalk. Üsküdar'da sabah oldu.
Yakup.
Hadi.
Defol git oğlum ya. Belim çok ağrıyor.
beş yüz lira kazanmak kolay değil Hüseyin. Biraz zahmet çekeceksin. Hadi kalk kalk. Ver şu elini ver.
Kalk, hem kalk diyorsun hem kaldırmıyorsun. Bana bak. Oo, belim çok ağrımış Yakup. Çayın altını da yakmamışsın be oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne haber Şükrü?
Hüseyin abi, gece rahat uyuyabildin mi?
He. Oğlum bu sandalyelerin tepesinde rahat mı uyunur? Dalga mı geçiyorsun?
Sık dişini biraz abi. Bugün fidyeyi alıyoruz. Akşama evinde uyursun. <laughs>
He, Şükrü, pide dediğinde aklıma geldi. Midye yiyelim mi akşama?
Hayda. Ben sana kahvaltılık getirdim abi.
Sağ ol. Hadi kur sofrayı da geliyorum. Ben de bu ocağın altını yakayım.